Burası Düzağaç kasabası topraklarında bulunan ama maalesef ismini komşu köyden alan Afyonkarahisar ilimizin içme suyunu sağlaması amacıyla kurulan Düzağaç Akdeğirmen Barajı. Bu baraj hayvanlarımızı otlattığımız ve de ekilebilir arazimizin üzerinde kurulduğu için tarım ve hayvancılığımız açısından kasabamızı olumsuz etkilemiştir. Kısacası Düzağaç bu barajdan şu ana kadar hiçbir fayda sağlayamamıştır. Tek güzel tarafı göl kenarında sessiz sakin bir şekilde dinlenmek ve de kafa dinleyebilmek için ideal bir yerdir. Ayrıca insanların boş zamanlarını değerlendirebilmesi için balık tutup hoşça zaman geçirebilecek bir yerdir. Ama maalesef göl kenarına ulaşım için henüz düzgün yollar yapılmamıştır. En önemli sorun ise böyle güzel bir doğa parçasının etrafında bir tane bile ağaç bulunmamaktadır. Oysa ki bu barajın etrafı ormanlarla kaplansa hem göl kenarında yaşayan hayvanlar için bir barınak olacak hem de yemyeşil görüntüsüyle kasabamıza farklı bir güzellik katacaktır. Yemyeşil ormanlarla masmavi suyun buluştuğu bir düzağacın hayaliyle hepinize iyi seyirler diliyorum. Sloganımız yeşille mavinin buluştuğu bir düzağaç.